Şimdi güzel bir soruyla başlıyoruz. Ne diyeceğiz? Basitle başlayalım önce. Daha doğrusu yapabileceğimizle işte burası. Arkadaşlar çarpımları pozitif veya negatif olduğuna göre bu sayıların sıfır olma şansı var mı? Yok. Çünkü bir sayı sıfırsa herhangi bir sayıyla çarpımını küt diye sıfır yapar. O zaman hiçbiri sıfır değil. Büyüktür ve küçüktür sıfırlardan anladım. Bunu niye söyledim? İki sayının toplamı sıfırsa ve bunlar sıfıra eşit değilse birbirinin neyidir? Zıt işaretlisi. Haliyle zıt işaretli olduğunda y negatifse z pozitif, y pozitifse z negatif. Bu da bana neyi getirdi kesinlikle? Y ve Z şu an hangisi negatif hangisi pozitif bilmiyorum ama net bilgi çarpımları negatif. Bu bize neyi getirecek? Y, Z negatifse çarpımlarının üçünün çarpımının negatif olması için X ne oldu? Pozitif. O zaman artık anladık ki yazalım altına X pozitif. Sonra gel buraya Y parantezine al. Y parantezinde X eksi Z küçüktür sıfır. Bakalım o zaman şimdi Y mi negatif Z mi negatif bilmiyoruz. bir. Z negatif Y pozitif dersem X pozitif eksi Z de pozitif olduğundan bu pozitif olur. E, Y de pozitif olur, cevap pozitif çıkar. Gördüğün gibi varsayımda bulunmanda bir hata yok, bir sıkıntı yok, merak etme. Bu seni doğruya bile götürür bazen. Gördüğün gibi böyle başladım çünkü soruda bilgi yok ki onunla ilgili. Z mi negatif Y mi pozitif, negatif bilmiyorum. O zaman bak bunu varsaydım, özellikle yanlışı gösterdim, olmadı. O zaman Z negatif Y pozitif olduğunda hata geliyorsa Y negatifmiş, X e, zaten pozitifti, Z de pozitif. Sadece neyi anlarız burada arkadaşlar? Y negatifse burası o zaman artı olmalı. Matematikte artık en azından şunu anladık. Y net negatif, Z net pozitif. Z'yi negatif, Y'yi pozitif yaptığımda sağlamadığı için. Haliyle X eksi Z pozitif ne demektir? At öbür tarafa, X büyüktür Z. Haliyle X Z'den büyük, Y de negatif olduğu için en küçük D şıkkı oldu. X artı Y, Z, X artı Z. Evet, baktığımız zaman hemen neye dikkat edeceğiz? Basitlerle başlayalım. Z ve X zıt işaretli bir. İkincisi hemen şuna gel. Zaten Z'ler Z eksi Z'den sıfır. O zaman sıfır büyüktür X oldu. X pozitifse Z negatif geldi. Tamam, bunu hallettik. Şimdi olaya gel. Z negatifse e, X artı Y de toplamları negatif olmaz mı? Çünkü negatiften küçük bir sayı hayli hayli negatiftir. O zaman buradan da ne anladık? Y kesin negatif. Z zaten negatifti. X pozitif. O zaman en büyük X. Peki Y mi büyük, Z mi büyük? Nasıl anlayacağız hocam? E, o da çok basit. Birinci ile üçüncüyü kıyasla. X artı Y, X artı Z'den küçük. X eksi X sıfır, Y de Z'den küçük. Böyleydi yani. O yüzden artık ne oldu? X, Z, Y, B şıkkı.
Gerçel sayılarda böyle bir görüntü verilmiş. Garanti z pozitif, en azından o dursun. X artı y pozitif, y artı z negatif. Tamam. Şimdi gel. Hani çok rahat bir şekilde anlaşılır ama bir ve üçü kontrol et. Y artı z küçüktür z. Z eksi z sıfır, y küçüktür sıfır. Birincisi en azından y negatif. Z kesinlikle kendi vermiş zaten pozitif diye. Şimdi yine yorumlamaya devam edelim. X'e hiç yorum yapmadık. Ee, burada da gel şimdi şu tarafta. Y artı z küçüktür x artı y. Y eksi y sıfır. Z ne oldu? X'ten küçük oldu. Z'nin kesinlikle pozitif olduğunu biliyordum. O zaman x zaten mecbur pozitif oldu. Z pozitif x'ten küçük. Y zaten negatif. Haliyle cevap C şıkkı. Negatif gerçel sayılarda aman dikkat. Eşitsizliğin her iki tarafını negatif sayıya bölmek eşitsizliği yön değiştirir. Aman dikkat. X orada negatif olduğu için x'e böldüğünde eşitsizlik yön değiştirecek. Örnek, basit bir örnek söyleyeyim bak. Mesela iki küçüktür üç. Her iki tarafı eksi bire böl. Eksi iki büyüktür eksi üç oluyor. Gördün mü? Olay bu yani. X, Y, Y kare. E şimdi Y negatif değil mi? Gel buraya. Artık burada her iki tarafı y'ye bölersen ne olacak? X büyüktür. Y gelecek. Eşitsizlik yön değiştirdi. O zaman artık ne olduğunu anladık. Y Z'den büyük, X de Y'den büyük. Deme, şey pardon, Y Z'den büyük değilmiş. Yanlış söyledim. X Y'den büyük geldi. Şöyle, ha Y de Z'den büyükmüş ya, tam doğru söylemişim. O zaman ikisini birleştirirsek X büyük, Y büyük, Z B şıkkı. Matematikte bir sayının karesi kendisinden küçükse bu ne zaman mümkün? Bu sayı sıfır ile bir aralığında, yani pozitif basit kesirse. O yüzden x sıfır ile bir aralığında. Örnek mi istiyorsun? Mesela bir bölü ikinin karesi bir bölü dörttür. Hakikaten bir bölü iki sıfır nokta beş iken bir bölü dört sıfır nokta yirmi beş olur. O yüzden böyle unuttuğunda hemen hatırlayabilirsin. Bu bizim için önemli. Her tarafı beş ile çarp sıfır, beş x ve beş. Her taraftan bir çıkar. Eksi bir, beş x eksi bir ve dört. X'in alabileceği tam sayı değerlerine çıktı? üç, iki, bir, sıfır. Toplamları altı, D şıkkı. Önemli bilgi. Eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapılmaz. Ne zaman yapılır? İşaretleri biliyorsan işaretleri dikkate alarak yaparsın. Ne demek istiyorum?
Normalde hiç bunu vermedim diyelim. Sakın böyle yapma, tamam mı? Çünkü işin içine negatif de girebilir, o zaman eşitsizlik yön değiştirir. Pozitif de girebilir, o zaman eşitsizlik yön değiştirmez. E kafan karman çorman olur. Değiştireceğiz mi, değiştirmeyeceğiz mi eşitsizliği yön? Buna cevap veremeyeceğin için normal hiç üşenmeden düzgünce eşitsizliği şöyle yaparsın. X bölü x artı y bölü x büyüktür beş, y bölü x büyüktür dört, tamam mı? Böyle yaparsın geçersin. Bu birinci yol olsun. Her zaman bu arada ister eşitsizlikte işareti bil, ister bilme. Matematiksel olarak bunda hiçbir problem yok ki. Sonra y bölü y bir eksi z bölü y büyüktür eksi dört. Attım sol tarafa. Ne oldu? Ee, beş büyüktür z bölü y oldu. Yani birisi bu, birisi de bu. Şimdi buna göre sayılar düşünelim. Y, x, z, y. O zaman x'e çarpımın en büyük değerini bulmaya çalışacağız. X, y, z çarpımı negatif olduğu için olabildiğince x, y, z'yi sıfıra yakın seçmeye çalışalım. X'e eksi bir verelim. X'e eksi bir verirsem y'ye en fazla eksi beş verebilirim. Y'ye de eksi beş verdiğimde z'ye en fazla eksi bir veremem. Birbirinden farklı. O zaman eksi iki verdim. Bu şekilde bak böyle bir durum yapabildik. Ha gerçi ha, tamam y eksi beşmiş, tamam. Bir an diyecektim birbirinden farklı vermedik mi? Bu şekilde gördüğün gibi burada e, x'in eksi bir olması, y'nin eksi beş olması, y eksi beş olunca nasıl olsa beşten küçük sayı olacağı için, negatifte olduğu için z'ye eksi iki vermek kurtardı. iki bölü beş beşten küçük. O zaman x en e, buradan eksi beş, so, şey eksi bir pardon, y eksi beş, z de eksi iki olduğu an olayı hallettik. Ve bu sayede çarpımları da en fazla eksi on oldu B şıkkı. Şimdi gelelim ikinci yola. Arkadaşlar şu an yaptığım yol eşitsizlikte işaretler negatifte olsa pozitifte olsa yaptığım yoldu. Ama soruda sana işaretleri net vermiş ya. Sadece işaretleri bildiğinde, özel olarak söylüyorum bak tırnak içinde, İşaretler net bilgi dahilindeyse içler dışlar yap. Yapıyorum. X artı y küçüktür beş y. Neden eşitsizlik yön değiştirdi? Pardon, burası x. Çünkü x negatiftir. O yüzden eşitsizlik yön değiştirdi. Yap şimdi yine. Y eksi z e, eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi dört y. Y küçüktür dört x. Yine aynı şekilde ne diyeceğiz? Sol tarafa attığımız zaman beş y küçüktür z oldu. Şimdi bakalım o zaman.
X'e eksi bir veriyorum. Haliyle y'ye en az, şey en fazla eksi beş vereceğim. Y'ye eksi beş verince burası ne? beş çarpı eksi beşten eksi yirmi beş. Şimdi z'ye gelelim. Z eksi yirmi beşten daha büyük olacak. Eksi bir vermek isterdim ama birbirinden farklı diyor. O zaman mecburen z'ye ne verdim? Eksi iki verdim. Ve buradan da çarpımların alabileceği en büyük değer eksi on oldu. Yine B şıkkı. Ama içler dışları sadece ve sadece işaretlerden soru haberdar ettiyse, işaretler kesin biliniyorsa, yoruma açık değil, tartışmasız bilgi olarak biliniyorsa yapılabilir. Ben birinci yolu tercih ederim ama. Sıfırdan farklı A ve B gerçek sayıları için B A'dan küçük olduğu halde A kare B kareden daha küçük. Bu nasıl mümkün? Tabii ki işin içine negatiflik girerse mümkün. Şimdi dikkat et, örnek veriyorum. Eksi beş küçüktür eksi dört olabilir. Ee, ya da eksi beş küçüktür dört olabilir. Bu da bana neyi anlatıyor? Mutlak değerce B A'dan daha büyükmüş. Yani belki birisi, ikisi birden negatif olabilir. Örnek veriyorum. Temsil örnek verdim bak. B A böyle olabilir. B A böyle olabilir. Ama her türlü B'nin mutlak değeri daha büyük olduğu için karesi gerçekten büyük oldu. O zaman birincisi bunlar ikisi birden negatif olabileceği için birinci öncülü bilemem. İkisi birden negatif ama birisi negatif birisi pozitif olabilir. Çarpımlarını bilemem. Gelelim üçüncü öncüle. bir bölü B eksi, bu ne demek? bir bölü B'yi A B'ye bölersen ne olur? bir bölü A. A'yı A B'ye bölersen bir bölü B. bir bölü A eksi bir bölü B büyüktür sıfır. Yani bir bölü A büyüktür bir bölü B diyor. Bu her zaman mümkün mü? Kontrol edelim. Şimdi bak, dikkat et. Eğer burada A pozitifse her türlü bir bölü A bir bölü B'den büyük. Ancak dikkat et, şöyle olursa bir bölü eksi beş eşitsizlik ters çevrilir ne olur? bir bölü eksi dörtten daha büyüktür. O zaman bu da bilinemiyor. Yani cevabımız ne oldu? Hiçbiri daima doğru değildir. Bazen doğru, bazen yanlış. A ve B gerçek sayıları için bir bölü A küçüktür bir bölü B. A B eksi A kare büyüktür sıfır. Şimdi bir şu tarafa atayım, hani şeyi gör. Bir kere A kare garanti, bunlar sıfırdan farklı olduğuna göre, çünkü payda sıfır olamaz gerçel sayılarda. O zaman hatalı olur, tanımsız olur. O zaman sıfırdan farklı bir sayının karesi daima pozitiftir. Demek ki net bilgi A çarpı B de pozitif. Bu bana neyi anlatır? A ve B negatif olabilir ilk yorumum. Veya A ve B pozitif olabilir. Tamam. Şimdi o zaman buna göre değerlendirelim. İkisi birden negatifse Gerçekten bir bölü A küçüktür bir bölü B olduğunda eşitsizlik ters çevrilir. A büyüktür B olur. Bu negatif de olsa pozitif de olsa değişmez ki. İki sayının da işareti aynıysa tabii ki kesri ters çevirdiğinde eşitsizlik yön değiştirir. O zaman bu, durum, bu, bu durumumuz her türlü var. A her türlü B'den daha büyük. Onu en azından söyleyebilirim. Şimdi işaretlerini ama bilmiyorum. Bu kadar. O zaman bir, üçüncü öncül patladı. B pozitif mi negatif mi bilmiyorum. İkinci öncül kesin doğru. İkisi birden negatif, ikisi birden pozitif sayıların çarpımı garanti nedir? Tabii ki pozitiftir. A artı B eksi birden küçük mü? Hayır. Demin ne söyledim? İkisi birden pozitif de olabilir dedim. Dolayısıyla yalnız iki B şıkkı. Evet. A, A kare A küp ne zaman mümkün? Sayı birden büyükse. A birden büyükse. Hem bak aslında konu tekrarı gibi olacak. B, B küp, B kare. Evet, bu nasıl mümkün oluyor bir düşün. Sayı düşünebilirsin ama hemen söyleyeyim. Tabii düşün bu arada, bazen bunları kendim bir evde, okulda, kütüphanede, cartta curtta uğraşırken dene. Her zaman da ezberleyemezsin ki. B, B küp, B kare normalde ilginç bir şekilde B, B kareden daha küçük bak. Ama B karede B küpten daha büyük. Bu nasıl mümkün? Tabii ki negatif sayı ama basit kesir. Yazalım. B sayısı eksi birden büyük ama sıfırdan küçükse. Örnek eksi bir bölü iki. Karesini al bir bölü dört pozitif. Kesinlikle B'den daha büyük. Eksi bir bölü sekiz tabii ki eksi bir bölü ikiden daha büyük. Haliyle burada bak durumumuz buymuş. C küp C, C kare. Bu da nasıl? Hemen kontrol edelim. Burada da durumumuz ne? Eksi birden küçüktür C sayısı. Örnek eksi ikinin küpü eksi sekiz. Eksi ikiden daha küçük. Ama dört de C'den daha büyük. Şey, dört de eksi ikiden daha büyük. Haliyle mevzu nedir? Evet, eksi birden küçük sayılarda bu sağlanır. Bunların hepsi bilgi. Ben yine de böyle anlatmak için birkaç örnek verdim. D küp D kare D. Burada da neyi anlatıyor bize? Üs büyüdükçe sayı küçülüyorsa pozitif basit kesirdir. Hemen bunu da yapıştıralım. Burada da D sayısı sıfır ile bir aralığında. En büyük o zaman kim geldi? A birden büyük. Sonra D. Sonra B, en küçük de ne oldu? C. O zaman doğru cevabımız gerçekten A şıkkı oldu. Her bir satır genişliği bir birim olan not kağıdına barış kelimesi. Ben bunu bir büyüteyim. Evet, her biri bir birim uzunluğunda. O zaman B'ye dikkat et lütfen. E, bir, iki, üç. üçten büyük uzunluğu ama dörtten küçük. A bir, iki, üç, dört. A beşten küçük ama dörtten büyük değil mi? R ise Neye dikkat edeceğim? üçten küçük ama ikiden büyük. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabii ki burada I da altıdan büyük ama yediden küçük. bir, iki, üç. Ş de burada. Tabii ki yine ne? dörtten küçük ama üçten büyük. O zaman bunların hepsini topladığımız zaman tam sayı dememiş zaten toplamların alıp şey, e, bunlar ayrı ayrı zaten tam sayı değil. Dolayısıyla herhangi bir reel sayı bu aralıkta barış topladığımız zaman ne oluyor? yedi, iki daha dokuz, altı daha on beş, üç daha on sekiz. Net bilgi on sekizden büyük. dört, beş, dokuz, üç daha on iki, yedi daha on dokuz, dört daha yirmi üç. yirmi üçten de küçük. Buna uyan ne var? Bu olmaz. Bu fazla geldi. O zaman tek durum var. O da iki, B şıkkı.